Sonuç almak için yönetin. Sonuçlar yöneticiliğin bilançosudur. Ekibinizin gerekeni zamanında, istenilen kalitede ve uygun maliyette yaptığından ve iyi yönetiminizin ekibinizde hissedildiğinden emin olmalısınız. Riske girmekten çekinmeyin ama olası etkileri görmeksizin kestirme yollara da başvurmayın. Sonuç almak için yönetirken yüksek standartlar belirleyin. Disiplini sağlayın. İddialı ama erişilebilir performans standartları belirleyin, personeliniz çaba göstermeye zorlansın ve yaptıklarıyla iftihar etsin. Personelinizin her biri gereken işi yapsın ve görevinin başında olsun. Personelinizin yapacak yeteri kadar işleri olmazsa hem moralleri bozulur hem de verimlilikleri azalır. Verdiğiniz direktifler yanılgıya yer vermeyecek kadar açık olsun. Personelinizin her biri yapılması gerekeni açık seçik bilsin. Personelinize bütçe zaman çizelgesi ve standartları da içeren hedefler gösterin. Öncelikler belirleyin ve bu öncelikleri devamlı olarak gözden geçirin. Sağlıklı kararlar verin. Sonuç almak için yönetirken ne yapılacağına karar vermeli ve onu yapmaya girişmelisiniz. Doğru kararlar vermek sağlam bir muhakemeyi ve zamanlamayı bu kararlara bağlı kalmak da büyük bir azmi gerektirir. Bir kriz yönetimi döneminde olsanız bile düşünüp taşınmadan ve aceleyle hareket etmekten kaçının. Acele etmemeye çalışın, biraz daha uzun zaman zarfında meseleleri uzun uzadıya düşünmek ve ilk uygun zamanda karar vermek genellikle daha iyi olur. Ancak telaşa kapılmayın ve koşullar değiştiğinde kararlarınızı gözden geçirecek kadar esnek olun.